Seni kaybedemem. Neden? Çünkü senden başka kimsem yok.
Merhaba Büdü. Edi nerede? Edi'yi bulmam gerek. Edi nerede? Nerede? Nerede Edi? Nereye gitti? Söylemelisin bana. Hemen Büdü, lütfen söyle. Büdü.
Edi sensin dostum.
Ne kadar da bana benziyor, öyle değil mi Manny? Ne demezsin. Şurayı silelim, şlop. Şurayı da silelim, şlop. Yeter artık Sid. Banyo yaptırdın. Şuna baksana bir ya. Ne kadar tatlı değil mi Diego?
Hava çok değişik.
Zaten hep öyledir.
Ama bu sefer daha değişik. Kötü koku alıyorum.
Nasıl yani? Osuruk gibi mi? Ay, sen pıt mı yaptın?
Hayır, öyle değil Sid. Kötü bir koku alıyorum. Ne demek yani kötü bir koku alıyorum? Başka birileri var gibi. Öyle hissediyorum.
Hadi sene Diego. Seni bekliyoruz hadi. Manny, Sid durun. Size bir şey söylemem lazım. Burada bir tuzak kuruldu. Yani ben üzgünüm. Arkadaşlarım ve ben size tuzak kurmuştuk. Ay, ne dedin sen? Üzgünüm bak, her şey benim suçum. Her şeyi bozdun.
Pes artık ya. Sana inanamıyorum Diego.
Üzgünüm. Neredeler? Bilmiyorum ama şu an dağlıktalar. Nasıl yani? Evet, onlara tuzak kurabiliriz. Onların yerlerini biliyorum. Nerede olduklarını biliyor musun? Evet, vadinin öte tarafındalar.
Patron bak kim gelmiş. Merhaba Diego.
Merhaba. Ne haber Diego?
Onları yakaladım. Sıkıntı yok. Hepsini halledeceğiz. Ama mamut olan benim.
Öyle mi? Paylaşacağız. Evet, çok istiyorum, çok istiyorum. O mu, o mu?
Sakin olun. Birlikte hareket edeceğiz. Hepimiz saldıracağız. Sakın tek saldırmayın.
<laughs> Çok istiyorum. Evet.
Onu yemek ister misin? Çok tatlı değil mi?
Evet, evet, evet istiyorum. Evet, evet.
O zaman git ve ye onu.
Evet, evet gideceğim. Ne yaptın sen Diego? Tek başına ne yaptın sen? Gelin buraya salaklar. İh, ih. Aman aman, aman aman.